Zorlu maç başlamak üzere. Sal Ligi. Evet, maç müsabaka başladı Demirlibahçe ile Tarım Kredi arasında. Sal Ligi A grubu müsabakası. İki takıma da başarılar. 14 puanlı Demirlibahçe ile 13 puanlı Tarım Kredi arasındaki müsabaka. Evet, müsabaka çok hızlı başladı. Evet, Bursa gol. Evet. Çok erken bir golle Demirlibahçe tanışacaktı. Evet. Out'a çıktı. Evet, karşılaşma çok hızlı başladı gerçekten. Evet. Güzel de bir maç izleyeceğiz inşallah. Evet, güzel bir pas. Taç. Yakup abi de burada, Yakup Kozan. Şimdi evet. Faul yapıldı orada Kenan'a. Yakup abi bir el salla bakalım skor tabelaya. Eyvallah. Şimdi serbest vuruş kullanacak. Kenan'a yapılan faulden kaynaklı. Tarım Kredi dakika 4. 0-0 eşitlik devam ediyor. Hasan Doğan stadındayız. Ceza sahasına gönderildi. Evet. Out. Şimdi Eyüp uzun bir pas. Şimdi Kenan. Kenan geçen senenin en iyi oyuncularından bir tanesi Tarım Kredi'yi Sal Ligi'ne çıkaran oyuncu da diyebiliriz. Beşiktaş altyapısı var. Öğrendiğimiz kadarıyla diyoruz. Şimdi Kenan, Tolga. Offside var mı? Yok. Offside. Evet, orada kısa dar alanlarda faul yok diyor. Evet, hakem bir şey yok diyor. Out'u gösterdi. Hakem out'u gösterdi. İtirazlar var orada. Evet, katılmıyor orada oyuncular. Benim için. Daha bizim için zor, aynen. Ama oradan da etkili vuranlar da, etkili silah olanlar da en iyi yerlerde zaten. Evet. 26. dakikadayız. Eyüp topun başında sanırım.
Parmağının biraz yanından yukarı atacak.
Oo. O da tehlikeli geldi abi.
Şimdi köşe vuruşuna dönüştü. Serbest vuruş. Paslaşarak kullandılar orada. Uzaklardan. Evet. Evet, Ankara'da kapalı bir hava. Yaklaşık 10-12 derece sıcaklık. Hasan Doğan Stadında Sal Ligi mücadelesi Demirlibahçe ve Tarım Kredi arasındaki müsabaka, zorlu müsabakada henüz gol çıkmadı. Uzun arkaya bir pas. Evet. Sıyrıldı orta. Takımın sağ tarafa doğru şimdi paslaştı. 9 numara. 9 numara kafayı kaldırdı. Çeviriye geldi. Kenan. Offside yok dedi orada. Aşırı gol, evet. Evet, müthiş bir gol attı orada. Evet, Kenan. Kenan aşırdı ve gol oldu. Evet, orada müthiş bir gol. Evet, ben dışarı gidecek zannettim o top ama meşin yuvarlak filelerle buluştu. Evet, klasını orada konuşturdu Kenan. Evet, Beşiktaş altyapısından. Evet, geçen sene de bu takımın Sal Ligi'ne çıkmasında büyük emeği olan, evet, o 20 numaralı oyuncu gerçekten çok kısa boylu ama harika işler yaptı. Gerçekten Ankara'da çok üst ligleri hak eden bir oyuncu kendisi. Evet, az önce Tarım Kredi 30. dakikada Kenan'ın attığı golle 1-0 öne geçti. Evet, ilk 30 dakika içerisinde daha atak görünen, daha ileride gol arzulayan Demirlibahçe'ydi ama gol şeyden geldi, Tarım Kredi'de Kenan'dan geldi, usta ayaktan geldi.
30 dakika içerisinde sahada fazla görünmedi Kenan ama işte o pozisyonu akşam izleyeceksiniz. Gerçekten müthiş bir gol. Çok soğukkanlı bir vuruş. Aşırma vuruş. Kaleci de çaresiz kaldı. Ben de dışarı gidiyor dedim sanki. Evet, köşe vuruşu kullanacak. Dakika 33, 1-0 Tarım Kredi önde. Demirlibahçe sağ taraftan köşe vuruşunu kullanacak. Evet, şimdi köşe vuruşu kullanıldı. İyi noktaya geldi. Kaleci evet. Kaleci boşa çıktı ama orada iyi bir vuruş gelmedi 11 numaradan. Evet, out. 19 Mayıs'ta geldi aklıma o fikir. El var orada dedi. Evet, yan hakem de orada. El hakem elin olduğunu teyit etti orada. Tabii bilerek yapılan bir şey yok. Kesinlikle sarı kart da yok orada. Art niyeti yok orada. Ama elde var tabii. Serbest vuruş kullanacak Kenan'la. Evet. Harika bir gol attı yine. Tekrar ediyorum, Kenan orada. Takımını 1-0 öne geçirdi. Evet. İki takım bu grupta düşmeyi sanki garantiledi diye biliyorum. Tam da bakmadım ama üçüncü takım olmamak ve üst sıraları zorlamak, playoff'u zorlamak adına önemli bir maç bu maç. Sandoğan'daki bu maç. Evet, Kenan şöyle bir süzdü ceza sahasını. Evet. Arkadaşlarının şimdi hakem evet, bomboş orada. Kalabalık orada. Evet. Evet, çıkaramadılar bir anda. Evet, out. Evet. Evet, Eyüp, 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 Eyüp bomboş pozisyonu kaçırdı, evet. Çok iyi bir pas geldi orada. Orada kaptan Bayram güzel bir pas verdi yerden sert bir şekilde ama orada Eyüp dokunamadı. Evet, gole çok yaklaştı Demirlibahçe.
Oğlum konuşun lan, ikiniz aynı topa giriyorsunuz lan. Niye konuşmuyorsunuz anlamıyorum ki.
Merhaba abi, nasılsın ya? Havada pres yapalım da şöyle de bir tribünler şenlensin bakalım. Gönüller de şenlensin. Vallahi özledim seni ya.
Sezai Gümüş AK Parti. Ya o ekip ne haber?
Evet, Mustafa abi de teşrif ettiler.
Sezai Bey çağırıyor.
Mustafa abi bir sonraki maça kalacak mı? Sen hatta şeye git, Bal Ligi maçına git. Burada durma. Evet, Tarım Kredi 1-0 önde ve 2 dakika müsabakaya verildi. O 1 dakika geçti. Erdem vuruş. Vuruş ve gol. Evet, vuruş ve gol. Evet, 2-0. 2-0, evet, orada düzgün bir şekilde vurdu 2-0. İlk yarının son anında ikinci golle 2-0 öne geçti Tarım Kredi, evet. Evet. 2-0 oldu. 2-0 ilk yarı 2-0 bitti. Bu golle bitti. Evet, ilk yarı 2-0 Tarım Kredi'nin üstünlüğüyle bitti. İlk golü gerçekten aşırma golle çok güzel Kenan attı. İlk yarının son saniyelerinde de ikinci golü buldu ve 2-0 Demirlibahçe karşısında üstünlüğünü sağladı. Evet, ikinci yarı başladı. İki takımı da başarılar diliyoruz. Yanımda Yakup Kazan abim de var, hemşerim. Kendisi futbol dostu. Bir aşağı ineyim bu şeyden sonra, pozisyondan sonra. Ne kadar aşağı inersem daha iyi oluyor, kalite oluyor.
Tabii. Boşluğa geçme.
Bir iki aşağı ineceğim şimdi.
Yusuf ne yapıyorsun, ne var ne yok?
Evet, out.
İyi. Güzel maç olur, öyle bekliyorum. Hadi oğlum lan biraz ara atın lan, atın lan bir. Bir pasla oynayın lan.
Furkan.
Bir pas yapın, ne olacak?
Döndü, iyi döndü. Kaleye doğru vurdu kaleci.
Hadi.
Ondan önce gol mü?
Lan girmedi lan.
Ama girmedi, evet.
Allah Allah. Penaltı lan, penaltı ver lan.
Penaltı var mı?
Hep penaltı da değil de.
Evet, direkten döndü. Direkten geldi değil mi abi?
Direkten geldi.
Sakatlandı orada, evet, oyuncu. Sanki direkten bir, bilmiyorum orada.
Sahaya gir hoca, sahaya gir. Remzi Hoca, sahaya gir Remzi Hoca. Penaltı ya. Remzi, penaltı değilse tükür yüzüme. Değil, değil.
<laughs>
Değil, ben de bilmiyorum. Ben onun Akciğer bombası Remzi Hoca. %100 penaltı değil.
Ha verse kimse bir şey demez ama değil. Demirbaç'ın 10 numara. Yok la bir şey yok lan.
Mustafa abi gerçekten tribünlerin neşe kaynağı.
Oğlum bir gidin la bir gidin.
Ne hocam? Başkanım şey yaptık.
Erken golü bulmazsa 3. golü de atar ha.
Hadi oğlum lan güzel orta lan. Hadi topa sol ayakla vuracaksın ya. Sol ayağın içine.
Bize geldin, bizde de hiç hazır değildin ha.
Şimdi Furkan iyi geldi.
Ne yapıyorsun oğlum? Kendini yere atıyorsun. Ne yapıyorsun ya? Oğlum bunlarda niye kondisyon yok lan? Çalışmıyorlar.
Güç yok, kondisyon.
Evet. Karşılaşmanın 3'te 2'si geçildi. 2-0'la Tarım Kredi önde. İlk yarıda geldi goller. Şimdi köşe vuruşu.
Bunları arşivlendiriyorsun değil mi?
Tabii aynen. Yani şu son
Ya öyle orta olur mu ya? Öyle orta olur mu ya? Yerden yapıyorsun ya. Ha. Top olsun.
Tolga sağ tarafa verdi.
Yapma. Araya verirse veremez. Görmedi.
Oo, aman Allah'ım, offside da yok.
Oysa buradaki olsaydı.
Offside da yok. Yok yok yok, offside da yok. Offside yok.
Değil değil yok. Buradaki olsaydı. Topu alan değildi.
Offside da yok yok.
Topu alan değildi.
Top alan yoktu. Evet aynen, top alanda offside yoktu.
Hocam bu söylüyor da.
Şimdi Tolga. Uzaklardan kaleye denedi Tolga.
Yer ıslak, tehlikeli top.
Evet.
Abi ne kime veriyorsun, ne yapıyorsun ya? Boyu kısa ama iyi toplar uçuyor.
Evet.
Ne yapıyorsun lan yerden? Güzel. Güzel. Lan oğlum yapma, nereye dönüyorsun?
Allah Allah. Olmaz.
Top yere değerse gol olur.
Yani.
Yere sürterse gol olur.
Serbest vuruş 73. Dakika. Evet, arka tarafa atılan bir top. Ama faul var mı? Evet, faul var orada. Evet, kritik bir noktada arkadan ittiler ve faul var, sarı kart. Sarı kart 12 numara. Evet, önemli bir noktada 2-0 önde olan Tarım Kredi serbest vuruş kullanacak. Çekim dışında olduğu zaman Tarım Kredi 2-0 önde, 86. dakika, son 5 dakika müsabakada 2-0 önde. Özellikle ilk golü atan Kenan'ın golü çok klas bir goldü gerçekten. Beşiktaş altyapısından kendisi. Şimdi frikik kullanıldı. Vuruş ve kaleci kaleciden döndü, vurdu ve gol. Evet. Temiz bir gol, temiz bir gol, evet. Evet, 3-0 oldu. Evet, 3-0.
3-0 Kenan ve arkadaşları sevinç içerisinde. Evet, 13 puanları vardı. Şimdi 16 puana çıkardılar büyük ihtimal. Çünkü düşmeyi de yakından ilgilendiren, düşme noktasındaki son takımı belirleyecek olan bir müsabaka da diyebilirdik bu maç için. 3-0 oldu. Müsabaka ne güzel artık. Uzatmalar gösterildi. Evet, offside yok. Offside yok. Offside yok. Tolga kaleciyle karşı karşıya vurdu. Kaleci, evet, kaleci köşeye gönderdi. Evet, mutlak golden yararlanamadı Tolga. Evet, dördüncü gole çok yaklaştı. Köşe vuruşu Tolga yararlanamadı. Evet. Evet, son maç Hasan Doğan'da bitmek üzere. Sayın seyirciler, 3-0 önde. Tarım Kredi ilk yarıda 2 gol buldu Demirlibahçe karşısında. Ve maç bitti 3-0. İki takımı da kutluyoruz, özellikle 3-0 galip gelen Tarım Kredi'yi de kutluyoruz. Sonraki maçlarında iki takıma da başarılar diliyoruz. 3-0 müsabaka neticelendi.